Videolardan sonra at linki izleyelim. Down.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına.
Ya. O ne oğlum? Çok ayıp ya bu arada. Oğlum bu nasıl bir video? Develere bağlamışlar. Lüks video. <laughs> Bizzat gelip eğilmiş lan. Oha. Tövbe estağfurullah. Chat size ne dedi gördünüz mü? Çiu. Ay.
Bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş.
Hep beraber. Ne oluyor? Yan gidiyor lan. <laughs>
Ne yaptım ben?
Doğduğun aya göre hangi tepsisin? Önemli. Siyah tepsi. <laughs> Saydam cam sefa. yüzde kırk dokuz. Baklava tepsisi. İyi iyi. Plastik. İyi, bu çok kötü. Börek tepsisi. Oo ya. Ez. Altın tepsi. Tahta tepsi. Yuvarlak o demir tepsi. Aşk tepsisi. At kafası. Ey makarena.
Доктор, что будет, если мы установим винир?
Tamam sen yazmıyorsun. Bana beş yüz milyon at, ben siktir gideyim.
Ahmed.
Just call me Ahmed.
Okay, Ahmed. Am I saying correctly?
Ahmed.
Ahmed.
Ah.
Ahmed.
No, no, no. Ahmed.
Ahmed.
Okay.
I'm wearing Invisalign. Let's go slowly.
Okay, okay. You have a Coke can.
I have a Coke.
Okay. Med.
Med. Med.
Yes.
Oh, I get it!
How do you greet people in biology?
Tövbe tövbe.
Selam aleyküm.
<laughs> Yakışıklı güzel çıkıyor muyum bir bakayım. Ya. <laughs> Abo.
Hum, tem bolo!
Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bu kayınbabama yemek götürüp...
Oha. Bu ne?
Slay.
We just landed.
Oha, ortama bak lan, inek mi sürüyor, ne yapıyor?
Ben bu kremi eşim için ilk aldığımda ayak topuklarını göreceksiniz nasıl.
<laughs>
किस कलर की चड्डी पहने हो?
Spider.
बता दो ना।
Bazı insanlar hiç iyi değil gerçekten.
Eren, Eren. Ne? Sarışın söyle sarışın.
Ela işte yayını izlemezken böyle videolar çekiyor. Ah lan. Moye more.
İstediğin arabaya bin. Bu arabaya böyle oturup saygı duyarsın. Önünde bir diz çökersin, biat istersin. Gerçekten ya istediğin altmış üçe bin. İstediğin kadar limited edition olsun. Ama bu başka bir şey ya.
Oha.
Anything you want me to, money talks, money talks.
<laughs>
Serdar, kom ihåg, det finns bara en Zlatan. En stor hälsning för den riktiga Zlatan till kopia.
<clears throat> Kadın. O nasıl bir fizik oğlum? Bu karakterin figürü benim arkada var. Şurada. Tabii siz göremiyorsunuz ama şu. Tam parmağımın ucundaki figür bu. Albedo'ydu galiba bu karakterin ismi. Dur getirip gösteriyorum, zaten kadın çıkıyor.
Here comes the sun.
Oy. Burada. Tabii ben kanatları yok ama kanatlarını takamadım çünkü. Öyle. Akaza'yı video bitsin getireyim. Zaten gözükmüyorlar ki arkada. O aldım o kadar.
What was the first job you ever had?
I was a dishwasher.
Oha.
Yeah.
In a restaurant or?
In a restaurant, yeah. So when I was sixteen, seventeen, I didn't have a contract at the time.
İşte ümidi kesmeyin arkadaşlar.
And uh, obviously I wanted to also, you know, sometimes go for the drink or get McDonald's or, you know, these kind of type of stuff when you're young.
Yeah. Yeah.
So you need to get a little bit of money because my mom didn't have enough money to just give it to me.
Yeah.
And, and so I got a job at the, one of our local restaurants and started to work as a dishwasher. So I trained Monday, Tuesday, Wednesday I was a dishwasher, Thursday, Friday I trained, Saturday I played, Sunday I was a dishwasher as well. I kept that doing for just over a year.
Oha.
And um, luckily after that, I went to F C Groningen, get my contract, and then dishwasher was over.
Yeah. <laughs> Does it still, do you still think about those days though?
So,
Does it ground you a little bit in terms of...
yeah, no, def- definitely. You know, I think the funny thing is that no one really knows what you really come from, and everyone has their own story.
Yeah.
Like, obviously, I can't compare mine, for example, to Sadio Mane, for example.
Yeah.
What I really respect, like, they come from absolutely nothing, and what they achieve is just incredible.
Yeah.
Eşim maymuna benziyorum diye iki tane çocuğumu ve beni terk etti. Ya bir trafik kazasında ayağımı kaybettim. Yani uzaktan görenler biraz daha yaklaştığı zaman hakikaten maymuna benzetiyorlar. Çirkin olduğum için Yani ne bileyim evden çıkamıyorum zaman zaman utancımdan. İnsanların yüzüne bakamıyorum.
Bu çok eski bir video değil mi?
İnsanlar hakkında yorum yapıyorlar. Ne kadar çirkin bir insan diyorlar.
Bayağı eski.
Maymuna benzetiyorlar. Yolda gezerken bir kızla bir erkek kavga ediyorlar. Kız erkeğe dedi ki önüme gelen ilk erkekle çıkacağım. O anda da ben geçiyordum oradan. Beni gördü erkek. Dedi ki bak biri geliyor. Ondan sonra dedi ki onunla çıkacağıma maymunla çıkarım daha iyi dedi. Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte ne yapayım ya. Ben buyum. İki tane evladım var, ellerinizden öper.
Oha.
Sahip çıkıyorum evlatlarıma.
Öyle öyle bir şey nasıl diyebiliyor ya?
Maddi olarak durumum çok iyi. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Takma ayağım var diye insanların içine çıkartamıyorum. Ben bir insanım. İnsanların hepsi beni hakir görmek zorunda değil. İnsanlardan merhamet, acıma istemiyorum. Benimle arkadaşlık yapsınlar istiyorum.
Harbiden belki de yokuzdur chatim.